Evet efendim, şimdi Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi Burcu Aydın Özüdoğru'yla birlikteyiz. Burcu Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Erencan Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi baktığımız zaman Haziran ayına ilişkin tarım üretici fiyat endeksi açıklandı ve şöyle bakıyorum %48.9 seviyesinde açıklandı. Yani geçtiğimiz yılın Haziran ayıyla bu yılın Haziran ayı kıyasladığımız vakit %49'a yaklaşan bir yükseliş hareketi var ama Mayıs ayında %55 seviyelerine oldukça yakın bir artış var ki aylık bazda da %0.66'lık bir geri çekilme vardı. Şimdi şunu sormak istiyorum. Genelde yaz aylarında enflasyonda bir geri çekilme beklentisi söz konusuydu. Yani baz etkisini bir tarafa bırakıyorum yılın sonu itibariyle. Yaz aylarında özellikle tarım ürünlerindeki artış sebebiyle miktarsal artış, yani arz fazlası sebebiyle tarım ürünlerinde bir miktar geri çekilme bekleniyordu ama bu beklenilen geri çekilme, daha doğrusu mevcut geri çekilme enflasyon noktasında tatmin edici düzeyde mi ve mevcut görüntü tarım noktasında manşet tüfenin de yeniden yükselmesini beraberinde getirebilecek bir ön sinyal olarak algılanabilir mi?
Merhabalar tekrardan Erencan Bey. Şimdi öncelikle ilettiğiniz üzere tarım fiyatlarındaki geri çekilme beklenen düzeyde değil. Aslında biz bunu oldukça uzun süredir söylüyorduk. Ne diyorduk? İşte zaten Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle beraber işte söylenen konulardan bir tanesi aslında tarım fiyatlarını, özellikle emtia fiyatlarını, buğday başta olmak üzere birçok konuda aslında yukarı yönlü gidiş olacağı konusunda beklenti vardı. Bir diğer konu tabii, yani bunu zaten şu anda görmüş oluyoruz. Bir diğer konu enerji fiyatlarının tarım üzerindeki etkisi, özellikle işte gübre başta olmak üzere birçok temel maddeye erişimdeki sıkıntı. Aslında biz yaz aylarında bunu görüyorduk ki aslında bunu sadece biz değil, işte başta Birleşmiş Milletler Gıda Güvenlik Konseyi olmak üzere birçok uluslararası kuruluş da aslında 2022 yılı yaz aylarının çok zorlu geçeceğini bizlere söylüyordu. Hatta işte özellikle Afrika'da düşük gelirli ülkeler içerisinde gıdaya erişim, gıda kıtlığı gibi konuların da bu yazın en temel sorunlarından birisi olacağını aslında biz bundan 3-4 ay itibaren çok çeşitli mecralarda duyduk, söyledik, ilettik. Yazın şu anda işte tarım fiyatlarındaki yüksek artış da aslında bizim daha önceki süreçlerde ilettiğimiz konuların, uyarıların birer yansıması olmuş oldu. Sizin diğer konunuza, ilettiğiniz sürece gelecek olursak, o da evet, tarım fiyatlarındaki artışın yüksek seyrediyor olmasını biz gerek üretici fiyatlarında gerekse tüketici fiyatlarında enflasyonda katılık olarak tekrar görmeye devam edeceğiz. Ki çok kuruluşun benim de dahil olmak üzere analistin veya ekonomi üzerine tahmin yapan kişilerin beklentisi de sonbaharda enflasyonun oldukça yüksek seviyelerde seyretme olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Tarım üretici fiyatlarındaki açıklanan seviyelerde bu öngörülere maalesef paralel bir şekilde gerçekleşmeleri göstermiş oldu.
Peki şimdi geldiğimiz noktada tabii ki Üretici fiyat endeksi %138, çekirdek enflasyon %57, en son açıklanan TÜFE verisi de %78'in üzerinde. Ki genel itibariyle de beklentiler %8,5, %85, %90 seviyelerinde manşet TÜFE'nin zirve yapıp ondan sonra baz etkisi kaynaklı %70-75 bandında yılı kapatılabileceği şeklinde. Öncelikle yeniden sizden bu konuda bir beklentinizi almak istiyorum. Çünkü gerçekten kıymetli beklentilerinizi gerçekten merak ediyorum. Ve bir diğer sorum da şu olsun. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası var. Tabii ki genel itibariyle konsensüs %14 olan politika faizinde herhangi bir şekilde değişiklik beklenmediği şeklinde. Peki ufak da olsa sizce bir faiz indirme ihtimali var mı? Çünkü geçtiğimiz toplantıyı hatırlayın. Bir acaba vardı piyasaların kafasında. İşte 100 baz puan da olsa. Bu toplantıda da böyle bir beklentinin olduğunu hissediyor musunuz?
Son sorunuza öncelikle başlayayım. Ben hayır, Merkez Bankası'nın Perşembe günü politika faiz oranını indirme alanı olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir sürece gireceğini de düşünmüyorum. Yani özellikle Türkiye'nin kredi temerrüt risk primi, yani CDS olarak piyasalarda bilinen risk priminin 900 baz puanla geçtiği, aştığı bir dönemde Türkiye'nin politika faiz oranını indirmesi kamu maliyesi alanında gerekse özel sektörün yurt dışı finansmana erişim konusunda çok ciddi bir risk unsuru yaratacaktır. Merkez Bankası'nın böyle bir risk alacağını ben düşünmüyorum. O yüzden Perşembe günü Merkez Bankası'ndan ben faiz oranlarını sabit tutma kararı geleceği yönünde bir beklentim var. Tabii faiz düşürme kararı olursa bunun piyasalara biraz önce söylediğim gibi etkisi oldukça olumsuz olacaktır. Böyle bir risk alınacağını düşünmüyorum. Ama öte yandan tabii faiz artışı konusunda da bir adım atılmayacağı için aslında Türkiye'nin şu aşamada özellikle biraz önce sizin de söylemiş olduğunuz üzere işte FED'den 75'er baz puanlık artışların geliyor olması, konuya Avrupa Merkez Bankası'nın dahil olarak onların da faiz artış sürecine başlayacak olması gibi konular Türkiye'deki reel faiz oranlarının yurt dışı ile olan makasını daha da açacaktır. Yani şu anda %900 baz puan olarak gördüğümüz CDS risk primleri maalesef izleyen dönemlerde daha da artarak gitme ihtimali daha fazla. Bundaki temel sebep de tabii ki Türkiye'deki reel faiz getirilerinin yurt dışı ile açılıyor olması. Bu bir tarafta yurt dışındaki faiz oranlarının artıyor olmasından kaynaklanıyor. Diğer tarafta da bana sormuştunuz enflasyon beklentileriniz nedir diye.
Evet.
Benim enflasyon beklentilerim sonbaharda tüketici fiyat enflasyonunda 3 hanelere yaklaşık düzeyleri görme üzerine kurulu. Bu da demek oluyor ki işte %14 olan politika faiziyle beraber aslında reel faiz oranlarının yaklaşık işte %80 puanlara kadar artıyor olması demek oluyor. Tabii böyle yüksek bir reel faiz oranındaki getiri farkı da Türkiye'nin tekrar risk primi üzerinde baskı yaratacaktır. Özellikle sonbahar aylarında gerek özel sektörün gerekse kamu maliyesinin yurt dışı finansmana erişim konusunda biz bunu baskı olarak göreceğimizi düşünüyorum.
Burcu Hanım, CDS'ten bahsettiniz. Benim de aslına bakarsanız sıradaki sorum bu. Cevabınızı da merak ediyorum. CDS az önce de siz de söylediniz. 900 seviyesinin üzerine çıktı. An itibariyle 860 seviyelerinde bir fiyatlama içerisinde. Peki CDS'i yükselten etmenler neler? Yani ayrıntısı nedir? Ki evet doğru söylüyoruz, işte cari açık yüksek, negatif reel faiz söz konusu, para politikası makası ciddi anlamda açılmış durumda. Yerel tarafla küresel tarafla kıyaslayınca bu çok net bir şekilde gözüküyor. Fakat başka unsurlar da söz konusu mu CDS'i yükselten ve CDS'in bu derece yüksek olması ve yükselmeye devam ediyor olması Türkiye ekonomisi noktasında ne gibi bir dezavantajlar sağlar bize?
Şimdi ilk önce yine tekrar en son sorduğunuz sorudan öncelikle başlayarak size cevap vermeye çalışayım.
Tabii ki.
CDS primin yüksek olmasındaki en temel yansıyacak konu tabii ki uluslararası piyasalardaki faiz oranımızın yükselmesi demek oluyor. Zaten biz bunu gerek hazinenin işte Eurobond, Euro tahvil üzerindeki borçlanma faiz oranlarını gerek görüyoruz. Gerekse özel sektörümüzün yurt dışındaki borçlanma maliyetleri üzerine de görüyoruz ki zira bugün açıklanan veriler içerisinde biz şunu gördük. Özel sektör geçen yıl sonuna göre önemli miktarda borç kapattı. Yani özel sektörün borç kapatması demek aslında bir miktar yatırımların ötelenmesi veya işte üretim konusundaki kısıtlar anlamına gelmiş oluyor. Ama tabii ki özel sektörün borç çevirme kapasitesini daha da kısıtlayacak oranlarda CDS'in artması faizlerin daha da yükselmesine ve borç çevirme veya borç edinme, kredi edinme kabiliyetini kısıtlama konusunda en belirgin süreç olacaktır. Bu da tabii ki aslında biraz da bize yansımaya başladı. Örneğin bakacak olursak bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Yönetim Bütçe İstatistiklerini açıkladı. Bu bütçe istatistiklerine bakacak olursak biz bu yıl ilk 6 ayda faiz giderlerine yaklaşık 135 milyar lira bir kaynak ayırmışız. Bu 135 milyar liralık kaynak da toplam bütçe giderlerinin, yani ilk 6 ay içerisindeki bütçe giderlerinin yaklaşık %11'ine tekabül ediyor. Şimdi bu şöyle bir süreçte sizi canlanabilir gözünüzde. İşte bütçede ilk 6 ayda yaklaşık her harcanan 10 liranın 1 lirası faize gitmiş. Ki bu yaklaşık işte bundan 5-6 yıl önce %8'lere kadar düşmüştü. Ancak faiz giderlerindeki artış hızı gerçekten çok yüksek seviyelerde. Mesela şöyle istatistikler verecek olursam size, işte 5'er yıllık dönemler itibariyle geriye gidecek olursak işte 2007, 2012, 2017 yıllarında faiz giderlerinin işte yılın ilk 6 ayındaki toplam nominal tutarları 26-27 milyar lira civarındaydı. Yani bu da o zamanki bütçe giderleri içerisinde kademeli bir şekilde %8'lere doğru aşağı gelişi canlandırıyordu. Ama son 5 yıl içerisinde faiz giderlerinin nominal olarak miktarı 5 kat arttı. Yani bu 5 katlık artış da bizim şu anda hem bütçe giderlerindeki artış hızına hem de bütçe içerisinde faiz dışı kaynaklara verilen imkanın kısıtlanmasına geri gelmiş oluyor.
Yani bu CDS priminin artması faize ödenen kaynağın daha da yükselmesi, bunun işte ülkenin eğitim, sağlık, altyapı gibi temel harcamaları ayıracağı kaynağın azalması, altyapı yatırımlarını veya diğer yatırımlara artacak, ulaşılacak kaynakların azalması, dolayısıyla ekonominin büyüme hızının aşağı gelmesi gibi riskler barındırıyor. Ki bu işte CDS tarafında. Diğer tarafta Türkiye'yi neden CDS primi artıyor derseniz, Türkiye'deki CDS priminin artması tabii ki işte Türkçe deyimiyle kredi temerrüt takas riskidir. Yani ülkenin aldığı borcu geri ödeme kapasitesini gösterir.
Doğru.
Bu nedir? İşte ülkenin büyüme potansiyeli, ülkedeki enflasyon oranı, işsizlik oranı, yatırımların geri dönme kabiliyeti gibi birçok orana bağlıdır. Tabii ki bir de aynı zamanda finansman yüküne bağlıdır. Türkiye'deki CDS riskinin bu kadar yüksek artıyor olmasındaki temel sebeplerden biri uygulanan ekonomi politikasının yurt dışında, yani Türkiye finansör olarak para yatıran yatırımcılar tarafından öngörülebilir olarak adledilmemesi. Dolayısıyla öngörülebilirliğin düşük olması da yatırımcının Türkiye'ye getirdiği para miktarının azalması ve risk algısının yükselmesi anlamına geliyor. Tabii yani CDS sonuçta piyasaların değerlendirdiği bir algı olduğu için piyasaların güven duymadığı bir ekonomi politikası da doğal olarak CDS primini arttırmış oluyor.
Evet, şimdi tabii şunu da sormak istiyorum. Bu da oldukça gündemde olan bir konu. Euro dolar paritesi ki bir seviyesinin altı test edildi. Geçtiğimiz hafta 0.9950 ile beraber, yani Euro Amerikan dolarına karşı sert ve keskin bir şekilde değer kaybediyor. Bugün her ne kadar minik de olsa bir toparlanma olsa da bir seviyesi üzerinde bir fiyatlama var ama yeniden de aşağı doğru fiyatlamanın da olma ihtimali yine çok sık konuşulan bir konu. Tabii ki Perşembe günü de Avrupa Merkez Bankası'nın kararı var. 25 baz puanlık faiz arttırımı yüksek olasılık. Ben aslına bakarsanız hani fiyatlamaları falan sormayacağım. Sadece şunu sormak istiyorum size. Euro dolar paritesindeki bu düşüş hareketi, yani Amerikan dolarının değer kazanıp Euro'nun değer kaybı, Türkiye ekonomisini dış ticaret ve makro düzeyde nasıl etkilemesini bekliyorsunuz?
Olumsuz yönde maalesef etkilemesini bekliyorum. Bundaki temel sebep de Türkiye'nin ithalat girdi faturasında doların ağırlıklı olması, ihracat gelirlerinde ağırlıklı olarak euro kaynaklı olmasından dolayı dolar-euro paritesinin bir seviyesi ve altına gelecek olması maalesef Türkiye'nin ithalat yani sonuçta giderlerini artırırken gelirlerinin de değerini maalesef azaltacak yönde işliyor. Bundan dolayı toplam işte bizim dış ticaret dengemizde maalesef dolar TL, dolar euro paritesinin aşağı doğru gelmesi, yani bir ve seviyelerin altının aşağısını zorlaması maalesef olumsuz yönde etkileyecektir. Bir diğer tarafta tabii şuna bakmamız gerekiyor. Dolar euro paritesi neden bir ve altındaki seviyeye doğru ilerliyor? Bir de buna bakmamız lazım. Doların euroya karşı daha fazla değer kazanıyor olmasındaki temel sebeplerden birisi euro bölgesindeki resesyon riskinin daha yüksek, daha olası olarak algılanması.
Şimdi tabii bu alt taraftaki yatan ana risk de Türkiye için oldukça olumsuz bir süreci işaret ediyor. O da ne demek oluyor? Avrupa Birliği'nin resesyona girmesi, ekonomisinin ve aktivitenin azalması Türkiye'nin ihracat potansiyelinde aşağı gelmesi anlamına taşıyor. Yani bir taraftan hacimsel olarak ihracatın aşağı gelme riski söz konusuyken diğer taraftan da gelir kaynaklı daha olumsuz bir senaryoyla karşı karşıya kalmamız olası görünüyor.
Peki şimdi baktığımız zaman bir tarafta Avrupa Merkez Bankası, diğer tarafta da Amerika Merkez Bankası ve iki tarafta da ciddi anlamda bir ayrışma söz konusu. İşte 25 baz puan faiz arttırımıyla bu sürece başlayan Amerika tarafı ve 25 baz puanlık faiz arttırımını yapmak üzere olan Temmuz FOMC toplantısında, yani bu perşembe yapmak üzere olan bir Avrupa Merkez Bankası. Şimdi genelde merkez bankaları ciddi anlamda yükselen enflasyona karşı sert önlemler almaya devam ediyorlar ve parasal sıkılaşmanın da dozunu ciddi anlamda arttırıyorlar. İşte son olarak geçtiğimiz hafta %9.1 gelen enflasyon sonrası Amerika'da acaba 100 baz puan faiz arttırımı olur mu olmaz mı tartışmaları söz konusuydu. Sizin 27 Temmuz'da FED'den bir 100 baz puanlık faiz arttırımı beklentiniz olur mu? Yoksa 75 baz puanla devam mı dersiniz?
Benim beklentim 75 baz puan Fed'den. Çünkü Fed'in baktığı tek süreç enflasyon değil. Fed aynı zamanda ekonomideki toparlanmanın veya resesyona girme ihtimalinin de minimumda tutacağı, yani istihdam kaybının, ekonomideki büyüme potansiyelinin aşağı çekmesini en az miktarda etkileyecek bir faiz artış oranına gitmeyi tercih edeceği için ben 75 baz puanla devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü 100 baz puan ve üzerinin özellikle şu aşamada resesyon riskinin oldukça yüksek seviyelere çıkmış olduğu bir ekonomide daha da yüksek istihdam kaybına ve ekonomik kayıplara yol açacağını düşüneceklerini varsayarak ben faiz artışını 75 baz puanla tutacaklarını düşünüyorum.
Resesyon ihtimalini kesin gözüyle görüyor musunuz? Çünkü ben şöyle yapmış olduğum araştırmalarda ve okuduğum makalelerde hala yumuşak iniş olasılığının yüksek olmasa bile bu olasılığın masada kalmaya devam ettiğine ilişkin yorumlar görüyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü baktığımız zaman artık 75 değil 100 baz puanlık faiz arttırımlarının dahi konuşulduğu bir ortamda. İşte az önce mesela bizim de ekranlarımıza geldi. ABD'de 2 yıllık tahvil getirisi 10 yıllık tahvil getirisinin epey bir üzerine doğru çıkmış durumda. Yani getiri eğrisinde de bir yavaşlama var. Resesyon beklentiniz nedir? Kesin mi dersiniz? Yoksa yüksek bir olasılık mı? Yoksa olasılığı daha mı düşük bir senaryo olarak mı çizersiniz?
Şimdi aslında resesyon riski sadece ekonomik aktivitedeki gidişlere bağlı değil. Şu aşamada bence resesyonun olup olmayacağını belirleyecek iki önemli soru, hatta üç önemli konu olacak. Temel konulardan bir tanesi Rusya-NATO ya da Rusya-Ukrayna geriliminin nasıl devam edeceği konusunda. Biliyorsunuz işte bu haftalarda Rusya'nın Almanya'ya giden temel boru hatlarından birisine olan akışı kesmesi Ve önümüzdeki süreçte de tekrar özellikle kışın doğalgaz akışını Avrupa'ya kesme potansiyeli Avrupa'nın aslında resesyona girmesini tetikleyebilecek en önemli <coughs> konulardan birisi olacaktır. Şimdi bu resesyon riskinde Rusya, Ukrayna veya Rusya, NATO süreci nasıl gidecek? Bu önemli. İki, Çin ekonomisi. Şu anda Çin ekonomisine verilen desteklerle Çin toparlanacak mı, toparlanmayacak mı? Bu konu önemli. Ve tabii ki 3, pandemide biz Eylül ayı ve itibariyle itibaren yeni bir dalga görecek miyiz? Görmeyecek miyiz? Eğer işte pandemide yeniden bir kapanma süreçte veya dalgalanma olmazsa Çin ekonomisi gerçekten öngörüldüğü gibi toparlanmaya girerse ve Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik barış yöntemleri çözülürse ben resesyondan öte enflasyonun kontrol altına alınarak ekonomik aktivitenin büyüyeceği bir sürece gireceğini düşünüyorum. Ama aksi halde hatta enflasyonun yüksek olduğu ekonomik aktivitede bir daralma oldukça olası olabilir.
Şimdi Fed'in faiz arttırım süreci içerisindeyiz. 75 baz puanlık faiz arttırımı konuşulan bir konu. Tabii ki Avrupa Merkez Bankası da diğer taraftan sürece başlayacak. İngiltere zaten 5 toplantı üst üste faiz arttırımına gitti. Burada ayrışan ülkeler genelde Çin ve Japonya. Orada da aslına bakarsanız düşük montanlı bir enflasyon verisiyle karşı karşıyayız. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi resesyona ilişkin beklentiler oldukça kuvvetli bir ortamda ve dolayısıyla piyasa fiyatlamaları da bu noktaya doğru evrilmiş durumda. Yani ne demek istiyorum? Şu, FED vadelilerine şöyle bir baktığımız zaman 2023 yılında faiz indirimlerine başlayacağına ilişkin piyasalarda kuvvetli bir beklenti var. Yani bu minvalde, yani faiz indirimine gitmesini gerektirebilecek ölçüde Fed'in, yani bu ölçüde bir resesyon beklemek sizce ne derece doğru ve piyasaların 2023 yılı itibariyle Fed'in yeniden faiz indirmek zorunda kalacağına yönelik beklentileri ise siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii piyasaların günlük olaylara verdiği tepkiyle beraber bir yıl sonrasını veya izleyen süreçleri tahmin etmek oldukça zor. Ama şu aşamada bence en belirleyici olan konulardan birisi, biraz önce de bahsetmiş olduğum üzere yapısal konulardaki süreçler nasıl ilerleyecek?
Evet.
Yani bu yapısal konular, jeopolitik gerginlikler, NATO-Rusya arasındaki ilişkiler, hatta NATO-Çin, ABD-Çin, Çin-Rusya arasındaki ilişkiler nasıl gideceğim? İki, tedarik zinciri konusundaki özellikle ulaşım alanındaki konularda yapısal kanallar alınacak mı, alınmayacak mı? Üç, Çin ekonomisini yeniden canlandırabilecek mi? Kendi özellikle yüksek borçluluk süreci içerisinde ekonomisini, aktivitesini devam ettirecek bir sürece gelebilecek mi? Ve tabii ki diğer tarafta işte pandemi kaynaklı süreçlerde ne yapacağız? Aşılar yeterince çözüm bulunacak mı? Ve tabii ki 5, küresel iklim krizi konusunda ülkeler yeterli bir kapasite diyaloğa girerek buna karşı etkin bir rol alabilecekler mi? O yüzden ben piyasaların anlık gelişmelere yönelik verdiği kaygılarla 2023 yılında resesyon, stagflasyon riskinin olup olmayacağı, işte Fed'in faiz artıracağı ve indireceğinden öte yapısal konularda biz neler geleceğiz, neleri beklemeliyiz'e yönelik bir resesyon veya ekonomik toparlanma senaryosunun daha doğru olacağını düşünüyorum. Benim beklentim maalesef biraz önce size sıraladığım 5 unsur konusundaki çözümlerin 6 ay veya 1 yıllık süreçten daha uzun bir sürece sirayet etmesi sebebiyle 2023 yılında ben ekonomik aktivitenin nispeten zayıf gerçekleşeceğini bekliyorum. Bu zayıf gerçekleşmede Fed'in özellikle işte bu bahsettiğim risklerdeki yeniden canlanma ile beraber evet yeniden faiz indirme patikasına girebileceğine işaret ediyor.
Şimdi tabii ki IMF'ten de gelen bazı açıklamalar var ve baktığımız zaman da yine önümüzdeki döneme ilişkin ki 26 Temmuz tarihinde açıklanacak olan yeni küresel görünüm raporu olacak. Ve bu raporda da küresel ekonomiye ilişkin büyüme noktasında kayda değer bir revizyona gidileceği açıklandı ki zaten Nisan ayındaki raporda %4.4'ten %3.6'ya revize etmişti küresel ölçekteki büyüme temposunu. Mevcut durumda IMF'ten nasıl bir beklentiye girmek gerekiyor ya da işte diyelim ki %2'nin altına doğru çektiği bir senaryo size çok mantıklı, çok doğru bir senaryo geliyor mu? Yani küresel ölçekte çok ama çok düşük bir büyüme temposuyla karşı karşıya kalır mıyız önümüzdeki dönemde?
Ben de eski bir IMF ekonomisti olarak kendi çalışma tecrübelerimden şunları aktarabilirim. IMF'nin küresel ekonomik görünüm raporu birçok ekonomistin işte yaklaşık 180 küsür ekonomiye ilişkin bireysel ve takım halinde yaptıkları tahminlerin bir araya getirilerek, konsolide edilerek üretilen bir tahmin raporudur ve sizin dediğiniz gibi yılda 2 kere revize edilir.
Evet.
Bu da işte sonbaharda yapılacak yıllık toplantıları için yapılacak revizyon çalışmasının bir neticesi olur. Şimdi burada tabii ki IMF çok ciddi radikal kararlar alacağını ben öngörmüyorum. Çünkü bir önceki raporla bu rapor arasındaki süreçte işte Rusya-Ukrayna arasındaki savaş, pandemi vesaire gibi konularda sürpriz bir gelişme olmadı. Aslında yine beklenen sürecin devamı, özellikle Rusya-Ukrayna'daki işte savaşın devamı, kolay çözülmeyeceği gibi konularda cepte olmuş oldu. O yüzden bu IMF'den evet hem 2022 yılı hem de 2023 yılına ilişkin ekonomik büyümeyi aşağı doğru çekmeye yönelik bir tahmin revizesi geleceğini öngörüyorum. Bunda Türkiye ekonomisi dahil olacaktır. Türkiye ekonomisinin de 2023 yılı büyüme potansiyelinin aşağı çekileceğini düşünüyorum açıklanacak verilerle birlikte. Ancak burada çok ciddi radikal bir revizyon olacağını ben düşünmüyorum. Biraz önce söylediğim gibi bu tahmin revizyon süreci içerisindeki oluşan olaylarda sürpriz gelecek çok fazla bir yeni bir gerçekleşme olmaması kaynaklı.
Evet. Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi Burcu Aydın Özüdoğru. Değerli katılımınız ve yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.